Ve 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 evet efendim, yine Maçka Parkı'ndayız. Spor dolu bir günümüz var. Antrenmanımız bu şekilde. otuz dakikalık bir süremiz var. Dörder kişilik takımlar halindeyiz. Bu hafta dokuz kişiyiz benimle beraber. İki takımız yani. bin tane jumping jack yapıyoruz. beş yüz tane single under ip atlıyoruz yani. dört yüz tane air squat, üç yüz tane push up, iki yüz lunge, yüz tane de burpee'miz var. Antrenman nasıl oluyor? dört kişiyiz. Bir kişi koşuyor, iki kişi hareketi yapmaya başlıyor, bir kişi de plankte bekliyor. İstediğimiz zaman istediğimiz hareketi yapabiliriz. otuz dakika süremiz var. Zaten hayli hayli yeter. Sonra da kahvaltılıklarımız hazır. Her cumartesi olduğu gibi Maçka Parkı'ndayız. CrossFit Wolf Haven ailesi. Her cumartesi Maçka Parkı'ndayız. CrossFit Wolf Haven ailesi olarak. Sağlıkla kalın, sporla kalın, huzurla kalın. Bye bye. Sağa doğru gitti. Fena. Gel. Beş büyük gel. Güzel hareket yetişiyor mu?
Oha,
bin tane jumping jack var. beş yüz tane single under'ımız var, ipimiz. dört yüz air squat, üç yüz tane push up, iki yüz lunge, yüz burpee. Tertemiz. Ama bunu nasıl üleşeceğiz? Takımdan iki kişi sürekli hareket yapacak. Bir kişi plankte bekleyecek. Bir kişi de sürekli koşacak.
Hoca çok yazıyor değil mi ya?
Bu hoca var ya bu hoca.
Zorlayalım derseniz
Bu hoca canımıza okuyor bu hoca. <laughs> Gel.
hareket yapın. Ya da isterseniz şöyle bir şey yapalım. İki kişi koşsun.
Ya benim hocam.
Bir kişi hareketi yapmaya başlasın.
Ya, hocam diye söylemiyorum.
Hocam diye söylemiyorum.
Bir kişi plankte beklesin. Çok sürer.
Çok acımasız.
Aslında sürmez.
Hocam, Hülya Hanım ne düşünüyorsunuz?
on dakika hocam.
Hani koşanı yalnız bırakmayalım diye dedim.
Ya iki kişinin koşması bilemedim şimdi yani.
Ben tek kişi koşucuyum.
İki kişinin koşması mı?
Tamam.
Ben.
Evet, iki kişi aynı anda koşacak diyorlar.
Problem yok.
Bir kişi boşa çıkmış gibi oluyor.
Burada kimseye bir şey dayattığımız yok.
Bilmiyorum ne olacak.
Sabahın köründe geliyoruz zaten.
Göreceğiz.
Nasıl bir kişi koşacak, bir kişi plankte beklemeyecek mi?
Yok, şimdi diyoruz ki iki kişi koşacak, iki kişi harekette kalacak.
Gülen yüzler solmasın.
Biri plankte, biri harekette. Bir kişi hareket yapıyor olacak. Diğer türlü iki kişi harekette olacaktı.
Ya işte hani daha önce de denedik yani bunu. Şu an bir şey yok.
Ama şimdi karardan dönüldü, bilemiyorum.
Burpee bitince de takım koşusuyla bitiriyor.
Tabii. Yani bunların başında ve sonunda onu size söylemeyi. Hep takım koşusu var. Dörder yani hep beraber koşuyoruz. Sonra aramızdan seçtiğimiz bir kişi koşmaya başlıyor. Sürekli bir koşu var.
Ölmeye geldik hocam.
üç, iki, bir ve koşmaya başladık.
Bravo. Bravo Vaçua. Evet, seni mi seçtiler?
Koşucu benim.
Tamam. Şu güzelliklere bak be. Evet, kaçtayız?
kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Bu işi seviyoruz. kırk sekiz.
altmış.
Onlarla mısın bu hafta?
Onlar karşımda.
Evet, yeni transferimiz Murat Bey.
Ben yüz on yaptım.
Evet.
Evet.
Kazak milli takımı ne diyor?
Ana!
<laughs>
Çocuğu unuttuk. Dolmuştu, unuttum çocuğu.
Harbi. <laughs> Ciddi misin? Nasıl lan?
Ya alacaktım onu, unuttum bak. <laughs> Yemin ederim şimdi aklıma geldi.
üç yüz yetmiş. iki yüz elli daha.
Hadi Ali.
<laughs> O ne ya?
Ya deftere yazalım dedi, kalemi çal şey yapmıyor. Yazmıyor.
<laughs> Ne oldu öyle?
Ya bir adres sordu da.
Bravo. Evet Hülya, onlarlasın.
Onlarlayım. Vaçua'la beraberim.
Allah kabul etsin.
Kan, ter, gözyaşı, emek, Wolf Haven.
Haydi devam.
Production by Emre Hoca.
Bizi niye yanlış kıtada yaratmış Allah ya? Afrikalılar gibi şöyle doğuştan. Hiç değil.
Tamam, ben yapıyorum. Hadi. Hadi Onur.
Yüzü bitiremiyorum.
Bitti bitti. Bitti.
Diğerine geçin hocam.
Ne o?
Allah.
Senkronizasyonu görüyor musun hocam?
Aynen. Çok kötü.
Altı silindirli motor gibiyiz.
Araba sağa çekiyor.
Emme basma tulum.
Lança geçildi.
Allah
Hülya valla sen neredeysen hep onlar onlar kazanıyor.
Hocam dayanamıyorum.
Evet, zoom yaptım Hülya.
Hocam duramıyorum.
Bravo Onur. Aynen böyle. Aynen Onur. Bravo. Aynen, çok güzel, evet.
yüz yetmiş oldu. Total kaç yaptın?
yüz doksan falan beş.
Ve efendim Maçka'da buluşmalarımız devam ediyor. Zıpladık, yattık, kalktık, squatları yaptık. Cumartesileri buradayız. Bekliyoruz. Bye bye.
Ben istemem. otuz tane lan.
on yedi
Son mu? Ben saysam on beş, on benden saysam iki yüz
on saniye.
Onlar nerede?
Onlar koşudalar.
Niye böyle oldu?
Ben
Yine onlar Hülya. Kazanın diye seni onlara verdim ama onlar kazandı.
Hocam toplama çıkartma çarpma da yanlış yaptık.
Ya abi defter kağıdınız da var.
Hepimiz ilkokul terk. Hepimiz ilkokul terk. Hadi beş, üç, iki, bir, ateş.
Bravo bravo. Matt Fraser geldi. Mert Fraser. Bravo Onur. Harikasın. Aynen bu. Çok güzel. Başaracağız nokta org.
Başaracağız.
Onlar mı kazandı?
Evet. Hülya'm kazanamadı yine. Yazık ya. Hadi Hülya.
Son bir buçuk dakika. Hülya kaç oldu?
seksen.
on yedi, altmış.
Ha.
altmış oldu. Sen kaç tane yaptın?
Kaç tane yaptım?
Evet.
Tamam altmış beş.
yirmi beşer ya, dört kişiydik.
Tamam.
beşi de atıp bitiriyoruz.
Son bir dakikaya giriyorsunuz.
beş beş.
beş, dört, üç, iki, bir.
Biter biter.
What you?
What?
Hülya yine onlar. Evet Hülya. Kazanın diye onlara verdik seni. Ama onlar kazandı yine. Ne diyorsun?
Çünkü o yoktu.
He?
Çünkü o yoktu.
Hangi o?
Oh! Nur.
Evet, çok öyle bir o dedi ki <laughs> Onur olduğunu anladık. Evet. Misafirimiz var.
Misafir öldü.
Öldü mü?
Çok.
Misafire kolonya ikram edin.
Biz hesap kitaba girdik.
Aynen. Hesap kitap çok karıştı. Evet Hülya'cığım.
İçinden çıkamadım. Dedim ki hocam, kim ne yaptıysa yazsın. Onu bile yazamadılar.
<laughs>
Benden ne yapayım?
Hocam ben isim şehir hayvan bile oynarken düzgün yazamıyordum. Bunu nasıl yazacağız?
İsim şehir ne?
Hayvan mıydı? Neydi öyle bir şey vardı ya. İlk lisede ortaokulda oynardık. Ah. Bizim nesil bilir bu genç.
Ve efendim antrenmanımız böyleydi. otuz dakikanın içerisinde çok rahat bitti zaten. Takımlar şu an kahvaltısını yapıyor. Takımlarımızı da gösterelim. Maçka Parkı'ndayız her hafta. Cumartesi sabah saat sekizde, sabah, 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 sabah saat sekizde Maçka Parkı'ndayız. Sporla kalın, sağlıkla kalın. Maçka'dayız. Maçka'da buluşalım. Telife girme, bay bay. Evet, Hülya'nın doğum günü. Bakacağız. Evet. İyi ki to you.
Birthday.
Ya!
Happy birthday to you.
Hülya mum sönüyor, gel buraya.
Ya ben bunu hiç beklemiyordum.
İyi ki
Hadi ya.
Hadi kız hadi.
doğdun, iyi ki doğdun.
Mumlar sönüyor hakikaten.
Mutlu yıllar Hülya.
Gel buraya.
Alkış.
Hülya yat beş burpee. Hadi tut.
Hemen yatıyorum.
Önce üfle, önce üfle.
Dur kız yatma.
Dilek tutayım dur.
Dilek tut.
Tut. Fatiha mı okuyor, dilek mi tutuyor belli değil.
Ah.
Amin. <laughs>
Hocam üflemesek mi? Koronaya.
Kız hadi.
Kenardan üfle.
Ya.
Aynen aynen.
Nasıl? Şöyle korona hocam.
Hadi hızlı.
Bravo.
Bravo.
Bak şif şifre şu.
Alkış.
yirmi üç.
yirmi üç. Nasıl oluyor?
Bir tane bu. Üç tane pasta.
<laughs>
Mimar Sinan misali bizde böyle.
Bravo Hülya.
Muazzam.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim ya. Çok mutlu oldum ya.
Gördün mü? Onların doğum günü.
Hadi beş burpee.
Ya bugün değil de yarın da doğum günüm. Erken doğum günü sürprizi.
Belgrad'a İngilizce geldi.
Affedersin, kusura bakma. <laughs>
Olsun.
Bugün değil miydi?
Yok yarın da.
Bugün olsun ya, annene söyle.
<laughs>
Bugündür bugün o yürü.
Ya ben doğumumda bile geç doğmuşum hocam. Herkes erken doğar. Ben on gün geç doğmuşum.
Niye?
Bilmiyorum, naza çekmişim herhalde.
Rahat.
Hadi Hülya bir kaşık al.
Hadi bir
Aynen bir kaşıkla.
Tatlılıkla dileklerim olsun.
Evet, Hülya'nın doğum gününü de kutladık. Düğün, nişan, kına gecesi, spor eğlenceleri. Yanınızdayız. Cumartesi günü sabah buradayız. Akşam istediğiniz yere gelebiliriz. Görüşürüz. Bye bye.
Maço!